Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Tayfun ve bugün sizlerle birlikte yine kötü yorumları okuyacağız. Evet, bu üçüncü bölüm olacak. Çok bundan hoşlanmıyorum ama yine geliyor abi. Yine her YouTuber'lar olduğu gibi. Yani genelde böyle küfürlü yorumlar, hakaretvari yorumlar. Ya çok fazla olmayacak ama yine de bana böyle hani kötü yorumlar adı altında böyle garip garip yorumlar vesaire de bulunan arkadaşlarımız var. Hani arkadaşlarımız diyorum sevgili arkadaşlar. Bakacağız, göreceğiz. Evet, bu tarz videoların gelmesi istiyorsanız like atıp yorumlarda eğer görüşlerinizi belirtirsiniz. Çok memnun olurum ama lütfen kötü olmasın. Evet, ilk yorumumuzda başlıyoruz. Mehmet Arslan demiş ki abi sen bu speedrun, bu arada speedrun arkadaşlar birleşik yazıdır, onu da söyleyelim by the way bu arada. Şimdi şey yorumda da gelir. By the way bu arada aynı şey anlamına gelir. Neyse, <laughs> devam ediyorum. Speedrun işini bilmiyorsun. Bir de D'de ayrı Türkçe. Konuk çağırmışsın. Yani yumuşak G nerede abi? Yumuşak G nerede? Ah abi, ah TDK mı olalım, ne yapalım? Çağırmışsın, lütfen düzelt kendini. Abi klavyende bir sorun mu var? Anlamıyorum. Bütün kelimeler şey olmuş böyle, hani paramparça olmuş, anladın mı? Bir birleştir onları, bir şey yap. Abi şimdi konuk çağırmışsın derken bu bir konsept. Speedrun konsepti, tepki vesaire hani. Bunlar oluyor ve hani gayet de keyif aldığınızı düşünüyorum. En azından beni <laughs> takip edenler, insanlar bunu düşünüyor, bilmiyorum. En son Pinti Panda yapmıştık. Bayağı da hani 100 bin de gördü o video bir haftada. O konuda da çok teşekkür ederiz. Daha fazlası gelecek. Abi bu işi bilmiyorsan o zaman bu işi sen yap reis. Bilmiyorum, ben speedrun konusunda kendimi iyi olduğunu düşünüyorum. Hani en azından insanları teşvik ediyorum vesaire. Bence sen biraz kendi en azından Türkçeni düzeltirsen güzel olur diye tahmin ediyorum. Neyse, diğer yoruma geçelim. Evet, Hello Kitty demiş ki sürekli YouTube seni öneriyor. Bu benim için güzel bir şey. İstemiyorum. Seni izlemek hala. Karşıma çıkıyorsun, yeter artık. Yeter artık öyle yazmış ki hani büyük yeter artık falan filan böyle. Twitter'da böyle şey kavga olur ya, kavga W büyük olur bu arada. Şey orada kavga muhabbeti olur ya, aynı o şekilde geldi bana şu an bu yorum. YouTube beni önermesi çok güzel bir şey bu arada, hani onu da belirteyim. Bu arada hani bayağı zaten gerçekten de o konuda çok mutluyum. Yeni insanlar geliyor, tanıştırıcı yeni şeyler geliyor ama şu an pozitif konuşmayacağım kardeşim. Kötü yorumdayız şu an. Şu an şeytanlar şey oldu böyle. Direkt karşına geldi. Hello Kitty'de karşıma çıkıyorsun diyor. Abi o zaman abonelikten çık. Abone olduysan bilmiyorum, yazıyorsan. Abone değilsin yüksek ihtimalle. İzleme kardeşim. Kapat, çık, git yani. Zorunda değil. Orada kapat butonunu boş boşuna koymamış tarayıcılar yani böyle. Tarayıcılar ya derken şey insanlar falan ne olmuş. Neyse işte falan geç. Ya geç, izleme be. Allah Allah. Çok bu da şey tövbe estağfurullah. Geç. Başka yoruma sinirlendim yine, geç. Sivaslı Gamer demiş ki, Sivaslı Gamer bu arada. Lan mal virgül. Adam akıllı video çek. Noob. Ben Outlast'ı 24 dakikada bitirdim mal.
Yani 24 dakikada bitiren yok reis. Onu söyleyeyim ben sana. Çünkü 24 dakika gibi bir skor yok herhangi bir kategoride. Ya 8 dakika vardır glitchli ya da işte en fazla hani en kötü 12 dakikaya falan maksimum getirsin ki oradaki glitchli olduğu zaman çünkü süreler bayağı az olur yani. Aradaki fark da az olur. Yani 1 saniyede mesela 1 saniye yaptığın rekor 2-3 sıralama atlatıyor seni. O yüzden öyle düşün. 1 dakika o yüzden ya da hatta 10 dakika 15 dakika sen demişsin. Üzerinde demişsin. 24 dakikada bitirdim demişsin. Bu bayağı abi fazla ve öyle bir şey yok. Onu da belirteyim. Artık ne yaptıysan içinden mi geçtin oyunun? Bana mal diyorsun. Çıkar göster o zaman. Çıkar göster. Yani yazıyorsun orada bir de Sivaslısın kardeşim. Sivaslılar onurludur, şereflidir. <laughs> Ne alakası bilmiyorum. Ne alaka bilmiyorum orada. Sivas'tan özür dile gelmesin şimdi. Oradan da linç yememiz yok mu peki? Adam akıllı video çekeceğim, tamam. Adam akıllı video çekeceğim. Sivaslı Gamer. Bundan sonraki artık Karslı mı gelir, Hakkari'li Gamer mı gelir bilmiyorum. Çekeceğim reis. Sen rahat ol. Cansın. UTLYRS demiş ki put Perez as a venge. Ha. O bizim meme reis be. Yani umarım bana hakaret etmemişsindir. Dava edeceğim lan sen diyormuşum. Bu şey yüksek ihtimalle 22 TL soru işareti olan bizim meme'den alıp böyle hani herhalde bana geri yollamışsın onu. Abi bu işte şakaya gelmiyor yani, yapacak bir şey yok gerçekten de. Bu da hatta bu video şey arkadaşlar, şey yorumundan kalma. İblis videosu çektim herhalde, orada iblis videosu çekerken Put Perez Pezevenk çıkması ayrı bir ironi oldu galiba, bilmiyorum. Çok garip bir şey oldu. <laughs> Reis kusura bakma, bir daha koymayacağım, tamam. Öyle oyunlar oynarken bir daha o 22 TL soru işaretini kapatacağım, tamam. Reis eyvallah. Bir sonraki yoruma geçelim abi. Hüseyin 66. O 66 çok enteresan geldi bana, bilmiyorum neyin artık şeyse. Kodlama mıdır nedir? Eleştireceğim ama kendimi tutamıyorum. Kendini tutamıyorsun. Allah Allah, yazıyorsun herhalde, bilmiyorum. Kardeşim KRDSM. Güzel. Sen video öyle yazılmıyor reis. Neyse sen de bilirsin. Ya yazın ya, yazın. Video çekme, limon sat. Git limon sat. Vallahi limon satmak şereftir benim için. Sıkıntı değil. Limon da satarız. Ya limon değil de şimdi ben küçükken deniz kabuğu falan satıyordum abi. Küçükken hani böyle alırdım böyle yazlıkta, Ayvalık'ta. Hani onları falan satıyordum. Oradan para falan kazanıyordum falan. Böyle hani limon da satmak şereftir yani. Limon da satarız. Ama video çekme derken arkadaşlar tamam bakın şimdi eleştirebilirsiniz. Tamam, sıkıntı yok. Hani video çekme de diyebilirsin. Ama gidip de limon sat, limon sat, şunu yap, bunu yap kardeşim. Bu da bizim bir mesleğimiz yani. Hani kolay iş değil yani. Hani öyle kolay gibi geliyordur ki size. O iş öyle değil reis. Gerçekten öyle değil yani. Hani zamanını harcıyorsun, vaktini harcıyorsun ki ben kaç yıldır buradayım. Birçok insan bilir yani. Hatta çok yakınımda olan, şu an bile hissettiğim çok yakınımda olan insanlar bile bunu bilir yani. O yüzden reis yani kolay olsa o zaman başka bir şey yapardık. Canın sağ olsun, canın sağ olsun. Yine ben iyi niyetimi konuştum, canım sağ olsun diyeyim yani. Reis adamsın.
Erdinç Kalamış demiş ki seni severdim. Eyvah, bu şey değil mi abi Twitter'da? Seni severdim ama şöyle yaptın. Seni çok severdim ama yanlış, haklı, doğru falan böyle <laughs> şeyler. Çok bana script bari geliyor, bilmiyorum. Ama olsun abi. Seni severdim peki. Ama başkalarının içeriklerini alman yanlış. Günah. Adam bulmuş yapmış, sen de direkt alıyorsun. Direkt derken direkt değil arkadaşlar. Direkt alıyorsun. Orada T yok. Abonelikten çıktım, kusura bakma. Şimdi abonelikten çıktın, üzüldüm açıkçası. Sonuçta yükselen bir kanal var şu an yani. Hani belki de daha önceden de takip ediyorsundur bilmiyorum ama abi şöyle bir şey var şimdi abicim. Yani şimdi bir içerik vardır değil mi internette? Ama onu alıp kendin de başka yorum katıp yani başkalaştırıp farklılaştırıp kendi üzerinden bir şeyler katarsan o da gerçekten başarılı bir şekilde ön plana çıkarsa bu güzel bir şeydir. Yani şimdi içerikten alman yanlış değil. O zaman speedrun içeriği çalıntı. Oyun incelemeleri çalıntı. Let's play'ler, o zaman bütün dünyadaki let's play yapan içerikler, walkthrough'cular vesaire, herkesin izin alman lazım birçok insandan. Hani bunun ilkini, öncüsünü, orijinini yapan adamın şeyine gitmen lazım. Kardeşim ben walkthrough yapacağım. Özür dilerim, alıyorum ama kusura bakma günah <laughs> işledim galiba falan. O abi bu iş ya çok basit ve çok çocukça geliyor bana. Bu yorum bu arada şeyden kalma. Yani 5 gün önce biliyorsunuz ben 1 dakikada videoları yapmaya başladım ve gerçekten de tutuldu yani. İlk özellikle Outlast, orijinal Outlast'ı yaptım. Hani o video bayağı bir tutuldu arkadaşlar. Gerçekten de şu an 45 bin 50 bine yaklaştı 5 günde. Yani demek ki bir şeyler iyi bir şeyler yapmışız, farklılaştırmışız, üzerine bir şeyler katmışım. Şimdi evet, mesela bu konuya nereden geleceğim? Hani Saniye. Saniye benim arkadaşım. Yakın zamanda onunla da konuştum bu arada. Onu da söyleyeyim, buradan da ona selam olsun. Hani kendisi de diyor ki abi sen boş ver abi, hani benim de tapulu malım değil diyor abi. Ya şimdi böyle düşüneceksiniz arkadaşlar. O zaman diyorum oyun incelemeleri yapan da mesela Dost Kayaoğlu falan yapıyor mesela oyun incelemesi. Bir Enis Kirazoğlu inceleme yapıyor. O zaman da abi onlar da çalıntı yani. Yani böyle düşüneceksiniz abi. Yani o zaman yapılan her şey çalıntı öyle bir düşündüğünüz zaman. Ya bunlar küçük detaylar arkadaşlar. Siz bu küçük detaylarda çok boğulmayın bence. Bence içeriklerin kaliteli veya kalitesiz olanlarına bakın. Bence öyle ayrı şey yapalım. İki ayrı kefeye koyalım. Kaliteli içerik, kalitesiz içerik. Ha, alıntılı her zaman olacak. Ya oyunlarda bile, oyun piyasasında bile alıntı var arkadaşlar. Siz neden bahsediyorsunuz yani? Gerçekten özellikle Erdinç Kalamış arkadaşımdan bahsediyorum. Oyunlarda da öyle. Yani mesela atıyorum Silent Hill PT değil mi? PT var, bir sürü oyun çıktı. O zaman herkes PT çakması, PT şeyi, üzerine bir şey katmayanlar içinden bahsediyorum. Evet, üzerine katmayıp direkt kopyalanlar var ama üzerine bir şey katıp onu farklılaştıran oyun yapımları da var arkadaşlar. Bunları unutmayın. O zaman mesela diyorum, mesela Dark Souls oyunları değil mi? Souls-like oyunlar. Ya bir sürü Souls-like oyunu var. Nioh. O da ninja konseptli bu sefer de. Anlatabiliyor muyum? Üzerine farklı Japon kültürünü başka bir seviyeye çıkarmış. Başka bir seviyede olan, işte kendi kültüründen bir şeyler, farklı şeyler katan. Bu tarz oyunlar da var. Yani böyle sürekli ayırırsınız. Sinema sektörü olsun, eğlence sektörü olsun, böyle böyle giderler. Gider daha doğrusu.
Böyle böyle gider. O yüzden çok fazla bu detayları boğulmayın. Bence kalite veya kalitesiz olduğuna dair fikirlerinizi belirtin, eleştirilerinizi yapın ama gidip de hani çalıntı günah falan demeyin abi. Hani ayıp yani, çalıntı çalmışsın. Hani bazı arkadaşlar diyor çalmışsın diyorum ama kötü bir şey söylemiyor. Ulan çalmışsın diyorsun zaten. Yani çalmışsın diyorsun, bunun kötüsü diye bir şey yok abi. Kötü abi yani, anladın mı? Sen burada bana hırsız muamelesi yapıyorsun yani. Alakası yok. Arkadaşlar bunu süzgeçten geçirin abi. Yani belki birçok arkadaşımız yaşı küçük, bunu söyleyenler insanlar için konuşayım. Çünkü bazı insanlar var böyle abi. Gerçekten olgunca yazan insanlar. Ha böyle bir içerik var daha önce. Tayfun farklı bir şey yapmış bunu. Beğendim. Güzel izlenir falan diyenler de var yani. Hani biraz da motive etme bence gerekiyor. En azından motive etmek gerekiyor bu tarz içeriklerde arkadaşlar. Kaliteli veya kalitesiz, bu kadar. Bu kadar basit yani. Gerisi takdiri sizlere kalmış ve insanlara kalmış. Ben bunu yapmaya devam edeceğim yani. O şekilde söyleyebilirim. Hiçbir şekilde hani bu beni de şey yapmaz yani. Hani daha fazla tetikler. Daha önce biliyorsunuz yani girişime bile laf edildi yani. Ben Tayfun demişim. Yani oğlum bunda ne var yani? Millet ne yapıyor? Kameraları neler yapıyor yani, <laughs> anladın mı? Hani ben burada bir Tayfun demişim. Kendime özgün bir giriş yapmışım. Orada bile laf yedim. Hakaret yok, küfür yok, incitme yok, bir şey yok. Böyle olacak. Yani bu sektör böyle arkadaşlar. Fırıldak bir sektör yapacak. Evet, kötü yorumlar bu şekildeydi arkadaşlar. Yani kanalda aramaya başladım böyle bir. 2-3 gündür de bakıyordum. Bu videoyu da çekmek istiyordum. Üçüncü seri oldu bu kötü yorumlar. Önceki yorumlar kadar çok böyle hani öl geber falan filan çıkmadı. Biliyorsunuz önceki videoları izlemediyseniz izleyin bu arada. Gerçekten orada öl geber falan çıktı. Tehditler falan çıktı yani, tehdit var. Ölüm tehlikesi falan tehdidi aldım yani. Ama işte onlar bazıları belki trolldür, bazıları gerçektir bilmiyorum ama arkadaşlar internet ortamındasınız. Sakin olun. Parmaklarınızı bırakın klavyeden. Kendi hayatınıza bakın. Biz sadece bir varız yokuz. Başka zamanlarda devam edeceğiz belki, bilmiyorum. Yani yarın olmayabiliriz, sen olmayabilirsin, ben olmayabilirim. Biz eğlenmeye devam edeceğiz abi. Video çekmeye devam edeceğiz. İzlemek istemezsen bay bay. Öyle. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız like atıp yorumlarda da aşağıda yorumlarınızı belirtin. Hashtag Tayfunlayız. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.